Günaydın, günaydın. Şu an dünyanın en güzel olaylarından biri oluyor. Lapa lapa kar yağıyor. Ve sabaha kadar yağmış. Yeni uyandık ve şu güzelliğe uyandık. Aman Allah'ım, çok güzel. Ne zamandır böyle kar görmüyorduk. Şimdi bolca çekeceğim sizler için de.
Çok güzel.
Evet, bütün pencerelerden çok güzel sesler geliyor. Bugün çocuklar, büyükler, yaşlılar, gençler, herkes çok mutlu olacak.
Ya inanmıyorum, çok güzel yağıyor.
<laughs> Şöyle çam ağacımızı da gösterelim. Çok yakışıyor kar çama. Çam da karı çok sever. Gülle bülbül gibi.
Şeyde de öyleydi ya.
Evet, çamın ihtişamı yazın kibrit gibi yanmasında değil, kışın kar yağınca gelin gibi olmasında.
Ya ne kadar güzel yağıyor.
Şöyle göstereyim. Şu güzelliğe bakın, aman Allah'ım. Ne kadar güzel. Böyle saatlerce seyredebilirim. Şu görüntüye bakın, karşıdaki ceviz ağacı, onun yanındaki dut ağacı. Dallarında hiç neredeyse açık kalmamış, bembeyaz. Şu bahçedeki bütün ağaçlar bembeyaz olmuş. Aman Allah'ım. Bir de hala öyle görkemli bir şekilde yağıyor ki mest ediyor insanı. Mest oldum, mest oldum. Bu güzelliğe bakın. Bereket, bereket. Her yere yağsın. Bütün yurduma, bütün ülkeme yağsın. Bütün dünyaya yağsın böyle. Bol bol. Herkes bizim gibi evinde, sıcacık yuvasında keyifle izlesin. Üşümeden. Daha sonra kar topu oynamaya da çıkacağız. Oo.
Şu güzellik var ya, paha biçilmez. Aman Allah'ım. Böyle karın yağışını seyrederek hayallere dalmak. Bu güzelliği özellikle sizler için çekiyorum. Ben birazdan kahvemi yapacağım. Pencerenin önüne oturacağım. Kahvemi içip Rodrigo'nun gitar konçertosunu dinleyerek bu manzarayı doya doya izleyeceğim. Süper. Şu ihtişama bakın. Her yere yağsın. İnşallah hepiniz bir sabah uyanır bakarsınız ki böyle güzel bir olay oluyor evinizin etrafında. Birazdan yürüyüşe de çıkarım. Yürüyüşe çıkarken de çekerim. Oh, arttırdı. Şu güzelliğe bakın, aman Allah'ım. Arttırdı. Artıyor. <gasps> Lapa lapa böyle. Şuraya bakın. Çok güzel. <laughs> Harika. Ay, bu manzara nasıl bir şey böyle ya. Sanki çuvalla kar boşaltıyorlar yere. Allah'ım ya, gökyüzü o kadar kara doymuş ki boşaltmak için bahane arıyor. Fırsat bu fırsat. Gölbaşı bugün kara doyacak. Eminim. Ve biz de evde bunun tadını doya doya çıkaracağız. Artıyor, artıyor, artıyor. Gittikçe artıyor, gittikçe artıyor. Aman Allah'ım, şuraya bakın, şuraya, şuraya. Hangi taraftan alsam bilemedim görüntüyü. Her yer o kadar güzel görünüyor ki. Şu güzelliğe bak. Harika. Sesli konuşamıyorum. Sanki sesli konuşursam kar sesimden ürküp duracakmış gibi. Oh. Oh, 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 oh. Şu güzelliğe bakın. Bir de mis gibi bir hava var.
Lütfen bu videoyu en güzel anlarınızda, en mutlu anlarınızda, duygulu güzel anlarınızda diye izleyin böyle. İlaç gibi gelecek. Aa, <laughs> arttıkça artıyor. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Şu güzelliğe bakın. Oo. Süper. Süper. Çok güzel. Çok güzel.